Çocuklar nerede?
Ne dedin annem?
Çocuklar, çocuklar. Adnan'la Leyla.
Ay güzelim benim. Adnan'la Leyla'nın adını unutmuyorsun değil mi annem?
Aa, niye unutayım? Bunak mıyım ben? Ay, ben onları çok özledim. Hadi bebeği getir de seveyim, hadi seveyim onu.
Anneciğim burada değiller onlar. Gelince ben getiririm yanına.
Aa, neredeler?
Birkaç günlüğüne gittiler.
Aa,
Çay getirdim hanıma.
Sağ ol kızım. Annemin sütlacını çıkardım dolaptan.
He çıkardım, ılınsın getireceğim.
ay, ay, nereye gittiler?
Tamam kızım sağ ol.
Ama ben onların ikisini de çok özledim, çok.
Tamam gelsinler getireceğim ben senin yanına.
Saniye anne.
Üzüm kuzusu. Acıktın mı gülüm sen? Gel ben sana mutfakta yemek yedireyim hadi gel.
Ama çocuksuz ev olur mu? Bak onlarsız ev ne kadar sessiz. Ölü evi gibi, ölü evi gibi.
Haminem, bak üzüm de burada. O da çocuk.
Haminne, sana arabanın nasıl gittiğini göstereyim mi?
Ay göster, göster, hadi göster, hadi.
Dur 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 anneciğim olmaz. Önce bir yemeğini yesin. Üzüm sen yemeğini ye ondan sonra gelip oynarsın Hamin'le olur mu güzelim benim?
Aç değilim büyük hanım.
Aa, sen bana büyük hanım mı diyorsun yine? Sen Saniye annene anne diyorsun ya.
Evet.
Bana da anneanne diyebilirsin aslında.
Anneanne mi?
Evet, anneanne diyebilirsin. Ben Saniye annenin annesi sayılırım. E, o zaman senin de anneannen sayılırım. Bana anneanne der misin?
Tamam derim.
<laughs> Ay güzelim benim, güzelim. Benim.
Aferin.
Yavrum benim, çocuğum.
Anneanne, biz Haminne'yle bir, birazcık oyuncak oynayalım mı? Hem adını çok özlemiş, unutur belki.
Tamam oynayın kuzum. <laughs> Hadi bakalım. Alo.
Hünkâr Hanım, Züleyha ben.
Züleyha. Kızım ne oldu?
Demir çocuklarımı getirdi mi? Çocuklardan bir haber var mı?
Çocukları merak etme yavrum.
Getirdi mi? İyi mi? Hasta değiller değil mi? İyiler.
İyiler iyiler. E, sen çocukları merak etme. Ben asıl seni merak ediyorum. Nasılsın çocuğum? Sıhhatin nasıl? Bir ihtiyacın falan?
Bir atladı telefonu alabilir miyim? Bir sesini duyayım.
Bahçeye çıktı Gülten'le. Dönünce ben aratayım Züleyha, olur mu çocuğum?
Getirmedi değil mi?
Yalan söylüyorsunuz. Üzülmeyeyim diye öyle söylüyorsunuz.
Kızım.
Bulamadınız.
Züleyha söz veriyorum çocuklarını bulacağım. Söz veriyorum yavrum.
Hünkâr Hanım nefes alamıyorum. Uyku uyuyamıyorum. Yemek yiyemiyorum artık. Yardım edin lütfen.
Yapma çocuğum ne olur ağlama Züleyha.
Yaşayamıyorum onlarsız Hünkâr Hanım.
Ağlama Züleyha'cığım. Bak ne diyeceğim. Sen Demir'i biliyorsun çocuklarını çok seviyor yavrum. Mutlaka çocuklar çok iyidir merak etme.
Hala onunla konuşuyorsun değil mi? Sen hangi cesaretle hala bu evi arıyorsun? Aramayacaksın. Senin çocukların yok. Aramayacaksın bu evi.
Demir, Demir bak yalvarırım ne olur. Demir, Demir yalvarırım Demir.
Züleyha Hanım geçin şöyle. Geçin şöyle oturun.
Sen niye beni dinlemiyorsun? Benim sözümün hiç mi ehemmiyeti yok?
Sözlerin ehemmiyeti var. Ama sen niye böyle yapıyorsun Demir?
Benim çocuklarımın annesi öldü dedim sana. Beni söyletme artık.
Oğlum çocukların anneye ihtiyacı var. Allah aşkına. Bak bir şey söyleyeceğim sana. Sen çocukları getir, buraya getir. Söz...
Yeter! Yeter. Bak ben sana diyeceğimi dedim. O kadının adını anmayacaksınız bu evde. Yeter.
Demir sen bu kadar vicdansız olamazsın. Ben seni tanıyorum. Sen bu kadar zalim olamazsın annem. Yapma gözünü seveyim.
Ben zalim olsaydım onun yaşamasına müsaade etmezdim.
Çocuklarını da mı düşünmüyorsun?
Çocuklarımı düşündüğüm için böyle yaptım zaten.
Nasıl düşünmek bu? Nasıl düşünmek bu? Analarından ayırıyorsun, benden, babaannelerinden ayır...
Sen istedin. Sen istedin. Yoksa torunların dizinin dibinde büyüyecekti. Sen istedin. Sen.
Gitme dur sana bir şey soracağım. Dur. Sen geceleri çocukların burada yokken nasıl uyuyorsun? Hı? Nasıl uyuyabiliyorsun?
Çocuklarıma gayet iyi bakılıyor. Senden de daha iyi bakılıyor. O yüzden rahat rahat uyuyorum.
Kim bakıyor?
Sen düşünme artık bunları.
Ay, çok korkuyorum, çok korkuyorum. Korkuyorum.